Irmak. Yani illa onu anlatmaya çalıştım. Bu yola girdi işte. Ya bu yoldan geri dönemezsin artık. Yani artık senin Jakobs bu yoldan geri dönemezsin kardeşim. Böyle oynayacaksın. Şampiyonlar Ligi maçında standartı koruyacaksın. Yani Okan Hoca bak maça nasıl hazırlanmışsın, bundan sonraki maçlara da öyle hazırlanacaksın. Dakika dakika dakika. Bölüm bölüm. Oyuncu değişiklikleri. Yani herkes bugün aslında buradan geri dönüş olmayacağını gördü. Buradan geri dönüş yok artık. Liverpool gibi herkesin sıfır yazacağı, puan olarak sıfır yazacağı bir maçı 3 puanla cebine koymuşsun. Bundaki sonraki maçlarda kaç puan lazım? Yani 7-8 puan değil mi? 11-12 puanlarda bir şekilde kendini yukarı atabiliyorsun.
12.
O zaman onun hesaplamasını çabuk yapıp takımını ona göre hazırlayıp çünkü herkes Şampiyonlar Ligi'nde başarı bekliyor. Bu 3 puan, bu moral ve buradan devam. Hani buradan geri dönüş yok. Buradan geri dönüş yok. Böyle mücadele edersen kazanırsın. Böyle mücadele etmezsen kazanmazsın. Bak hangi takımı yazarsan yaz. İster üçlü yaz, ister dörtlü yaz. İster ikili yaz, ister birli yaz. Ne yazarsan yaz. Mücadele edeceksin bugünkü gibi. Kazanırsın.
Şimdi bu hesap kitap kısmı tabii ki şimdi.
Kazanırsın.